Ya şükür bu podcast'i artık evde kaydedeceğim. Okulda değil. Son ikisini okulda yaptım. Acayip boğuk bir ses çıkmış. Öyle böyle değil yani. Yankılı falan. Bu seferki evde olacak. Bir onun rahatlığı var. Oturdum. Bir film izleyeyim dedim. Şöyle düşündüm düşündüm ne izleyeyim falan diye. Canım acayip şekilde tarih filmi çekti. Bir tarih filmi izlemem lazım dedim. Atilla o aklımdaydı uzun bir süre. Filmi çekilmiş. İyi de bir film gibi duruyordu. I M D B'sine bakmadım ya da Letterboxd puanına falan ama ilgimi çekmişti. Açayım bakayım dedim. Hiçbir yerde bulamadım. Ne orijinali var ne işte siz biliyorsunuz oralarda var. Hiçbir yerde yok. Bu sefer canım sıkıldı. Ne izleyeceğim, ne izleyeceğim falan. Amazon Prime'a girdim. Oradan böyle gezinirken The Northman isimli bir filmi gördüm. Hiç yönetmenine falan bakmadan dümdüz girdim filme. Yani film beklediğimden çok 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 daha iyiydi. Ben böyle bir şey beklememiştim. Yani tahmin ettiğim şey bu değildi. Ben daha böyle düşük bütçeli, böyle ne desem cosplay tarzında tiyatral bir Viking filmi falan beklemiştim ama bu benim beklediğimden kat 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 daha iyiydi. Yani hakikaten ayrı bir emek, bir uğraş var. O kendini çok belli ediyor. Yani çok tatlı bir film diyebilirim. Ben yakın bir zamanda bu tarz bir şey izlemedim. Yani bu ki yeni çıkmış, iki bin yirmi ikide çıkmış ve son dönemde böyle bir film çıkmadı galiba. Böyle tarihi bir film. Bu tarz de- detayları olan, bu kadar incelikli çalışılan pek görmedim. Ben önce filmin detaylarını, yani kurgusal etmenlerini falan tek tek inceleyeceğim. Ondan sonra filmin hikayesinden biraz bahsedeceğim ve bitiririm herhalde. Bu film bir tane yönetmenin adını unuttum şimdi. Bir dakika. Robert Eggers'ın filmi. Bu Lighthouse'un ve The Witch'in yönetmeni olan. Bu adam aslında hiçbir zaman bir Viking filmi çekmek istememiş. iki bin on beşte İz-, İzlanda'ya gidiyor. İzlanda'ya gezerken oradaki manzaralara falan hayran kalıyor ve diyor ki ben bir Viking filmi çekmeliyim. Oradaki etnik yapıyı, kültürel yapıyı ta- taradıktan sonra bir Viking filmi çekmenin doğru olacağını düşünmüş. Ve orijinal Hamlet eserinin Hamlet eserinin orijinal halini, Hamlet olan efsaneyi, İzlanda efsanesi, yani daha çok bir Danimarka efsanesini almış ve seyirciye buluşturmuş. Seyircilerle buluşturmuş. Bu güzel bir şey.
Ben izlerken filmin her kısmına klişe dedim. Tek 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 klişe dedim. Ama film onuncu yüzyılda yazılmış bir destan. Efsane. Ben şimdi bu destanı <laughs> klişelikle itham ettim. O dönem için acayip özgün bir hikaye yüksek ihtimalle. Ve şunu söyleyebilirim. Aslında keyifli de yani. İçinde cliffhanger falan var. Ki çoğu destanda, efsanede böyle bir şey olmaz. Bunda bulunuyor. Önemli bir detay. Yani izleyici olarak hikaye de güzel bir etmen olduğunu söyleyebilirim. Hikayeye girmeyecektim ama bahsetmiş olduk. Bahsedeyim. Film bir krallıkta başlıyor. Adam seferden dönüp krallığına geliyor. Ee, yaralı ve yakın zamanda öleceğini düşünüyor ama oğluna bu durumu hazırlaması lazım. Ölmeden önce oğluna bu e, işleri falan vaziyetleri teslim etmesi gerekiyor. Ve oğlunu oğluna ye- yemin ettiriyor. Diyor, diyor ki beni bana bir şey olursa ailemizi, beni koruyacaksın, kanımızı yerde bırakmayacaksın. Oğlan da bunu kabul ediyor, yemini yapıyorlar, hayvan gibi havlıyorlar falan. Böyle bir ritüel şeklinde. Ardından babası pusuya düşüyor amcası tarafından. Amcası ihanet edip babasını öldürüp annesini esir alıp, ki biz öyle zannediyoruz. Aslında her şeyin altında annesi yatıyormuş. Problemin altında. Çocuk çocuğu da öldürmeye çalışıp bildiğiniz krallığı gasp ediyor. Çocuk da kaçıp hayatını kurtarıyor. Ondan sonra yıllar sonra köle olarak geri gelip bu düzeni başlarına yıkmaya çalışıyor. Hikaye bu. Bir taslak olarak böyle bir hikaye. Klasik. Bu bin bir çeşit varyasyonunu gördüğümüz bir intikam hikayesi, bir aile draması daha çok. Sürekli karşılaşırız bununla. Ve ama bu yönetmenin bir tarzı var. Sakin bir şekilde o kaosu güzel bir biçimde verebiliyor. Yani yavaş yavaş işliyor. Zaten film iki buçuk saat falan. Onu tek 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 işleyebilmiş ve bize iyi sunabilmiş. Yani bu kolay bir şey değil. Ben izlerken hayran kaldım birçok noktada. Hikayesini de güzel yedirebilmiş. Sakin sakin işlemiş. Ki zaten sinematografisiyle çok güçlü. Adamın sinematografisi çok güçlü. Fotoğrafçılık edasıyla her sahnesi bir fotoğraf gibi bizlere böyle dinlendirici, bazen gerici anlar veriyor. Ve olayı güzel bir şekilde seyirciye gösterebiliyor. Yani tek çekim kullanmaya çalışmış genellikle. Tek çekim, çok fazla kat yapmak istememiş. Kat yaptığı yerler zaten anlıyorsunuz hani tak diye durum değişiyor. Hikaye farklı bir yere gidiyor.
Onu yapmadığı zamanlarda gerilimi arttırabiliyor ya da rahatlatabiliyor. Çok keyifli olmuş orası. Ve genelde her şey filmin tam ortasında. Her şey filmin tam ortasına hizalamış. Ö- önemli olan, önemli gözüken her şey genellikle ekranın tam ortasında duruyor. Güzel bir kompo- kompozisyon yakaladığını söyleyebilirim burada. Fotoğraf gibi yani. Alın, ekran görüntüsünü alın, wallpaper yapın. Bu filmde sevdiğim bir yön var, bir taraf var. C G I neredeyse hiç kullanılmamış. Yani C G I kullanılması gereken yerler varmış. Orada kullanmışlar ki haliyle yanardağ patlıyor falan. Oraları gerçekten yanardağ patlayan bir yerde çekemezler. Ya da işte Valhalla'ya falan götürülüyor. Uhrevi böyle mistik şeyler, olaylar dönüyor. Oralarda C G I kullanmışlar ki gerekiyor, lazım orada C G I kullanılması. Oralarda çok göze batmasa da bir C G I var ama onun haricindeki bütün sahnelerin hepsinde C G I yok. Yani neredeyse yok. Bilmiyorum. E, makyaj ekibi, ka- kostümcüler, her şeyi dört dörtlük işlenmiş e, ve güzel bir biçimde C G I olmadan sırf yani sanki iki bin ikide çıkmış Lord of the Rings gibi falan böyle oradaki titizlikle, detaylılıkla bize güzel görsel bir şölen yaratmayı başarmışlar. Kostümler pek gerçekçi tam duruyorlar. Tat da veriyorlar. Temaya uygunlar da. Ama o dönemin insanları gerçekte o kadar koyu giyinmezler. Renkli giyinirler. Yani biraz daha renkli olur. O koyu bordo olmaz o. Kıpkırmızı olur genelde. Ya da masmavi olur. Ki göreceğiniz üzere o dönemin o dönemle ilgili çalışılmış resimleri de incelerseniz tek tek o e, bilirsiniz me- mesela şey vardır. Vikinglerin Amerika'ya çıktığı ile ilgili bir tane tablo vardır. O tablodaki Vikingler çok renkli giyinirler. Ki gerçekte odur. Koyu bir renk tonunu bulmak zordur diye biliyorum ben. Onu uğraşmazlar yani eski insanlar. Ama kostüm olarak güzel, detaylı, göze hoş gözüküyor ki vermesi gerekeni de veriyor işin aslında. Bir bilgi öğrendim. dokuz yüz on sekiz tane kostüm dikmişler sırf bu film için. Bu da az bir sayı değil. Maliyet çok yüksek. Maliyet demişken acayip büyük oyuncular var. Yani e, Anna, Anna, Te, Anna Taylor-Joy, Nicole Kidman, Ethan Hawke, ondan sonra Alexander Skarsgård, bir tane Willem Dafoe vardı bir de. Hatırlamaya çalıştım. Bunlar büyük oyuncular ve bunları da filmde oynatmışlar yani. Bu da acayip bir maliyet. Ama filmi Universal çekiyor. Universal Fast and Furious'tan böyle zaman bulup güzel bir filmi <laughs> şey verebilmiş, para verebilmiş. Onu takdir ettim yani. Şey bir de Willem Dafoe diyecekken demişken Willem Dafoe ikinci kez krallığını geri almaya çalışan bir adama yardım ediyor. Yani bu da az bir şey değil. Adam bu kontenjanı, bu şeyi bırakmak istememiş. Gitmişti Jason Momoa'ya yardım etmişti. Şimdi Alexander Skarsgård. Bu adamlar da her yerdeler. İskandinav filmlerinin hepsine çökmüş durumdalar. Onu anlamadım. Böyle bunlarda ilginç bir akraba nepotizmi var. Böyle tek tek bütün filmleri böyle ele geçirmeye çalışıyorlar gibi hissediyorum. İlginç. Ama iyi de oynuyorlar yani. Hak ediyorlar. O da ilginç. Nicole Kidman çok iyi oynuyor. Nicole Kidman, ben şahsen hissetmiştim kötü bir karakter olduğunu. Ama o duygu vermesi, o yükselme, yükseldiği sahneler, kızgın olduğu sahneler, kendini yiyip bitirdiği sahneler çok iyiydi. Yani bir anneyi iyi verebilmiş, açgözlü bir kadını iyi verebilmiş, bir eşi iyi verebilmiş. Bu yani izlerken zevk aldığım kişilerden bir tanesiydi. Ha bir de filmde bir kılıç meselesi var. Böyle bir destansı bir kılıç gibi bir şey var. Bu kılıcı alıp krallığını geri almaya çalışan ikinci filmim benim bu. İlki Guy Ritchie'nin filmiydi. Kral Arthur, Efsanenin Kılıcı gibi bir şey. Bu Jude Law falan oynuyordu o filmde. İyi bir film değildi. Pek sevmemiştim. Bu film ona nazaran çok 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 daha iyi. En azından ayakları yere basan bir film. Ne yapmak istediğini bilen bir film. Bunu söyleyebilirim. Bir de bir konu daha var. Filmdeki bütün erkekler böyle acayip kaslı. Bodybuilder gibi falan. Böyle olduğunu düşünmüyorum. Ki ta- tasvirlerdeki insanlar şişmanlar. Thor şişman, Odin şişman. Ki yemek zorundalar. Ki bunlar nasıl vücutlarındaki kasları çalıştıracaklarını da pek bilmiyorlar. Yani filmin birkaç tane sahnesinde Arog filminden çıkmış gibiydi. Cem Yılmaz'ın oynadığı Gaia karakteri var ya. Kaya mıydı? Kaya Kaya. O karaktere çok benziyorlardı. Arog filminden çıkmış gibi böyle bir şey yapıyorlardı. Ayin falan. Bu filmi iz- önce izleyip sonra Arog filmini izleyen şeyler. Yani Arog buraya gönderme yapmış falan ama alakası yok hani. Bu film Arog'a gönderme yapmış gibi duruyor daha çok.
Yönetmen yüksek ihtimalle Assassin's Creed Valhalla falan oynamış gibi hissettim. Hangisi önce çıktı, hangisi sonra çıktı bilmiyorum. Ama bir Valhalla esintisi aldım. İkisi de tamam Viking temalı falan filan ama bu kurgusunu da çekerken tek plan olduğu için sanırım hani tek plan çekmeye çalıştığı için sanki bizim ana karakteri yönlendirdiğimiz yerlerdeki gibi olmuş. Öyle söyleyebilir miyim? Çok keyifliydi izlerken onu hissiyatı aldım yani. Bir oyun filmi gibi diyebilirim. Tam diyemem ama benzer en azından. Filmin İzlanda taraflarında, o İzlanda'da geçen taraflarında bir Last of Us Part iki hissiyatı da aldım. O Tereke kampı vardı ya oradaki. O kafası dazlak gezen, e, teknolojiyi kullanmayan tiplerin bulunduğu ada vardı bir tane. Adadaki temayı yaklaştıklarını hissediyorum. Hafiften. O çok lezzetliydi orası. Güzeldi. Burada o şeyi hissedince, görünce bir keyif aldım. Yine bahsetmediğim bir şey, bunu bahsetmem gerekiyor. Karakterin karakter tiplerine yani kast tiplerine çok önem vermişler. Bu güzel bir şey. Çünkü o bölgedeki etnik yapıdaki insanları, o ırkta, ırk özelliklerini gösteren şeylere önem vermişler. O öyle seçmişler. İnce kaş, beyaz ten falan. Bunlar önemli şeyler. Yüksek ihtimalle kastın yarısı da o tip insanlardı. Onları seçip koydular oraya. O, o bölgeden insanları koydular genellikle. Bu şeye sokan, politik doğruculuk yapmaya çalışmamaları, olanı vermeye çalışmaları atmosfere daha çok sokuyor insanı. Yani bu güzel bir şey. Hikaye, hikaye ile ilgili bir şey bahsedeceğim şimdi. Bu kö- köpek gibi havlama gibi bir ritüel var. Pagan ayini. Paganların hepsi böyle mi yani? Şey bilmiyorum ama tamamen doğaya göre yaşama, doğaya tanrı belleme durumu var. Bu ilginç geldi. Bu gerçek mi değil mi? Böyle bir şey var mı bilmiyorum. Bu farklı bir şey ama. Kamlar falan Türk mitolojisinde de bu tarz olaylar olduğunu biliyorum. Ama buradaki gibi insanlıktan çıkıp bir hayvan gibi davranma olayı ilginç bir konu. Bir de bahsetmek istediğim bir konu da bir tane kralın yanına ufak çocuğunu alıp ormana dağa çıkıp avlanmaya gitmesi, yanında hiç kimsenin olmaması ve tak diye darbeye uğraması. Yani sen bir kralsın. Çevrendeki insanların sana güveniyor olması lazım. Orada oturabilmen için. Çevrendeki insanların İnsanlardan bilgi alabilmen lazım. Kendini güvende tutabilmek için. Kendini ko- koruman lazım. Hani çevrendeki insanların sana zarar vereme- verememesi için. Ama gidiyorsun tek başına ava çıkıyorsun ve tak diye darbeyle indiriliyorsun. Saçma bir şey. En azından yanında bir on beş yirmi kişi falan olsun. Bir şey olsun. Direkt öldü yani adam. Kral direkt öldü. Ee, yani hikaye, hikaye ile ilgili bir şey diyemem. Çünkü bu bir efsaneymiş. Bunu niye böyle işlediniz falan garip durar. Saçma durar yani. Hoşuma giden yönlerden bir tanesi bir sahne vardı. Yağma sahnesi. Tam da olması gerektiği gibi vermişler böyle. Vahşet, kan, o pisliği böyle tek tek inceleyip tek tek o seyirciye göstermesi harika. Şey toplumlar bunu yaparlar. Ee, barbar toplumlar demek pek doğru olmaz sanırım ama bu tarz yaşayan insanlar, Moğollar, Türkler, Vikingler, yağmacı toplumlar demek daha doğru. Bunu yaparlar ve bu güzel işlenmiş. Güzel verilmiş en azından burada. Kölelik sistemini iyi vermişler, iyi anlatmışlar. Köle durumu her toplumda var. Köle ticareti her toplumda var. Şimdi biz anlamıyoruz. Biz modern topluma geçtik. İnsan hakları, evrensel hukuk falan diye diye bizi bundan çıkarttılar ama bir herhangi bir şey durumunda, e, bir kıyamet durumunda, mesela Last of Us'taki gibi bir zombi salgınında falan insanlar direkt köle ticaretine falan başlayacaklar. Yüksek ihtimalle şu anki düzende dahi oluyor bu. Zenginlerin falan böyle bir şeyler yaptıklarını düşünüyorum. Yani ama bu işler kanun tamamen çıktığı zaman, raylar koptuğu zaman, kanun falan kalmadığı zaman bu köle ticareti tak diye başlayacak. Çok büyük bir sorun. Büyük bir problem. Yapacak bir <laughs> şey yok ama. Ve film bunu güzel bir şekilde verebilmiş. Oradaki o pisliği dahi hissedebiliyorsunuz. Filmde bir kurt sembolü de var. Bu kurt sembolü Etrüsklerde, e, Vikinglerde ve Türklerde oldukça kullanılıyor. Ben başka toplumlarda görmedim. Üçünde var. Ki üçü de genelde baskın toplumlar. Hani bu doğayı örnek alıp doğadaki hayvanları inceleyip onu kendine idol belleyen insanlar. Ki toplumlar ilk başta hayvanları tanrı olarak belliyorlardı. Ondan sonra insanları bellemeye başladılar. Sonra insanüstü güçleri kendilerine tanrı olarak gördüler. Bu Mitolojik hayvanlar, kutsal hayvanlar da bizim insanların ilk olarak gördüğü, kendine tanrı olarak bellediği semboller olduğunu düşünüyorum. Ki Fenrir bir kurt tanrı, Asena da bir kurt tanrı. Hatta Etrüsk hikayesindeki o bizim Asena'ya benzeyen kurt da kurt tanrı yüksek ihtimalle. Ve bunlar bahsettiğim gibi baskın toplumların aldığı, örnek aldığı semboller. Bu detayları vermeleri de güzel. Kurt gibi uluyarak bir köpeği etkileyip köpeği sahibine saldırtması. Bu mistik bir olay. Filmde mistik olaylar da var. Bu mistik olayları tek tek işlemişler. Ama ya, yaptıkları güzel şeyler var. Mistik olaylar ha- hayal aleminde geçiyor. Genelde, çoğunlukla. Ve gerçekliği bozmuyor. Ger- gerçekliği bozmamasının iyi bir sebebine realite, yani bunlar yaşanmış olabilecek olaylar olduğunu bize hissettiriyor. Bu güzel bir şey. Oradaki o belirsizliği koruması, buna sahip çıkmasını ben önemsiyorum şahsen. Yavaştan filmin sonuna geçmeye başlarsak eğer, şimdi bu bir tane cliffhanger var. Çok büyük bir cliffhanger. Bilenler bilir. <laughs> Yani bu hikayeyi daha önce bilenler, Hamlet hikayesini daha önce okuyanlar, görenler, da Hamlet'i de bilenler. Hamlet okumadım. Yüksek ihtimalle orada da vardır o, çünkü onun örnek aldığı hikayesi. Annesinin iğrenç birisi çıkması durumu beni çok etkiledi. Yani şey olarak ben bunu tahmin etmiştim zaten. Kesin dedim annesinde problem var. Hatta çocuklarının sağlığı için, durumu için, vazifesi için, konumları için kendi oğlunu satacak. Hani yanında durmak istemeyecek. Bunu anlamıştım. Ama bütün olayların asıl sebebinin bu iğrenç kadın olduğunu bilmek, bilmek biraz ilginçti. Yani çok aman aman özgün bir şey yok burada bu arada. Yalnızca filmin olağan akışında bu kadar sert bir karakter göstermeleri, o biraz ilgimi çekti. Ve o karakterin, yani şey, şeyin Nicole Kidman'ın o oyunculuğu, o pis, pislik tavrı falan filmin içerisinde bana şunu dedirtti. Yani bu karıyı öldür artık, hani ana falan dinleme, direkt kes boğazını öldür falan dedirtti. Beni o gaza getirtti. Ben normalde filmlerde falan böyle konuşmam. Bu şekilde kendi kendime gaza getirmem. Bu sahnede getirdim. Bunu da söyleyesim var. Söyledim yani. Filmde yerinde bir aşk konusu işleniyor. Yerinde bir cinsellik var. Abartmamışlar. Her şey dozunda. Olması gerektiği gibi en azından.
Bunu söyleyebilirim. Güzeldi yani. Ana karakterin her şeyi bırakıp, her şeyi geride bırakıp yeni bir hayat kurmak istemesi ama geçmişini bırakamayacağını anlaması, geçmişinin onun peşinden geleceğinin farkında olması ve bunun için sevdiği kadını bırakıp kaderiyle yüzleşmesine, yüzleşmeye gitmesi falan e, gördüğümüz şeyler, bildiğimiz şeyler ama her gördüğümde ben keyif alıyorum. Her gördüğümde ben zevk alıyorum. Burada da aynısı oldu ve geri dönüp e, işini bitirmeye çalıştı. Bitirdi denilebilir. Kendi annesini öldürdü. Küçük kardeşini öldürdü. Sonra o son dövüş için iki taraf da bir konum belirlediler. İki taraf ayrıldılar. Adam cenazesini halletti. O pislik amcası. O kral. Ondan sonra Yanardağ'ın etek Yanardağ'ın eteklerinde Revenge of Sith tarzı böyle bir lavların içerisinde bir dövüş oldu. O sarıyla siyahın kontrast o görüntüsü çok güzeldi. Gölge savaşı gibi falan oldu. Güzel dövüştüler. Ama ikisi de öldü. İkisi de birbirlerini öldürdü. Ve ne oldu? İntikam iyi bir şey değildir demek istedi film yüksek ihtimalle. Ben bunu anladım çünkü intikam için hayatını harcadı. Birisi de ihanet ettiği için hayatını harcadı. Kendi oğullarından oldu, eşinden oldu, krallığından oldu ve ona hiç yaramadı yani bunların hepsi. Soyu tükendi ama diğer taraf intikam aldığı için kendisi öldü ama soyu devam ediyor. Böyle de bir ahlaki bir bulmaca gibi bir şey yapmış kafasında. Ben güzel buldum. Hikaye de güzel. Anlatış tarzı da güzel. Müzikler iyiydi. Direkt Viking enstrümanları bulmuşlar. Direkt onları çalmışlar. Yani kolay bir şey değil. Bunu işlemesi, kayda alması falan. Bunlar da güzeldi. Ben bu film benim son zamanlarda izlediğim en iyi film diyemem belki ama en iyi filmlerden bir tanesi. Umarım biz de bu şekilde bu tarz filmler çekebiliriz. Ben şahsen bu tarz bir Tarkan filmi görmek isterdim mesela. Hun Türklerini anlatan veya bu tarz bir Metehan filmi falan çok keyifli olabilirdi. Çok güzel olabilirdi. Bunların yapılmasını isterim. Bunları görmek isterim. Ama bu tarz bir incelikli olması lazım. Bu tarz bir incelikli olmazsa hiçbir anlamı kalmaz. Ee, tiyatral şeyler görmek istemiyorum artık. Gerçekçi, bu oradaymışız gibi hissetmek istiyorum. Bir sinematografi görmek istiyorum. Bunları görebildiğimiz zaman Türk sinemasının bir yere vardığını anlayacağız. Bu Mete filmi, bu Mete dedim. C- Cengiz Han film, filmi vardı mesela. Japon bir oyuncu vardı başında falan. O film mesela güzel bir filmdi. O filmi devam ettiremediler. O minvalde de bir şey çekilebilir.
Böyle nomad kavimlerin, barbar kavimlerin ya da yerleşik hayatta olmayan ve yağma üstünden geçinen toplulukların filmlerinin daha çok çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü standart saraylarında yaşayan insanlardan daha aksiyonlu şeyler yaşıyorlar. Sürekli bir sirkülasyon halindeler. Yerlerinde durmuyorlar. Ve buradaki hikaye, buradaki malzeme çok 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 daha fazla. Ve bunu hiçbir şekilde değerlendirmek istemiyor da değerlendirmiyorlar. Bu yanlış bir şey yani. Artık bir Roma filmi izlemenin vereceği tat belli. Bin bir tane gördük neredeyse. Ama bir Nomad filmi pek görmedik. O da çok az çıkıyor. kırk yılda bir tane çıkıyor. Böyle bir film. Cengiz Han var, Atilla var. Bir tane Tomris filmi çıktı. Ki ben daha bilmiyorum var mı yok mu bu tarz. Yüksek bütçeli olanları söylüyorum. Eski filmler vardı, Atilla falan. Şey dedim, Atilla dedim. Ee, Tarkan filmleri falan ya da Karaoğlan filmlerini falan görüyorduk. Ama onları şey olarak, yüksek bütçeli filmler olarak saymıyorum. O filmler de Allah'tan var. O filmleri de görüyoruz. Ama şimdi düşündüğümde ben bu tarz bir Tarkan filmi izlesem yani acayip zevk olurum. <laughs> Zevkli olur. Çok keyifli olurum. Yani hayali bile güzel. Keşke bunları görebilsek. Keşke böyle şeylerle karşılaşabilsek. O oyun mesela çok güzel olurdu. Bu tarz bir oyun. Çünkü olamayacak bir şey değil. Bir tane adada geçse falan. Kurt olsa, Tarkan olsa, Gotlar olsa, Gümüşeğer, e, <laughs> Mars'ın Kılıcı. Bu filmi izlerken aklımda hep Tarkan vardı. Güzel bir seri, güzel bir Sezgin Burak'ın eseri ama neyse. <laughs> Çok konuştum. yirmi altı dakika olmuş. Yarım saate geç gelecek neredeyse. Bitireyim burada. Dinlediğin için sağ ol. Dinlediğiniz için sağ ol ya da kaç kişi dinliyorsunuz bilmiyorum. Teşekkür ederim. Daha sonra görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hasta olma. İşte sıkı giyin. <laughs> Görüşürüz. Bye.